Tüm Karadeniz'de olduğu gibi Düzce'de de 2022 yılı fındık hasat sezonu yaklaşırken fındık işçisi yevmiyeleri ile fındık fiyatı konusunda tartışmalar sürüyor. Düzce Ziraat Odası Başkanı Ramazan Öztürk, fındık işçilerinin yevmiyelerinin Cumhurbaşkanı kararıyla belirlendiğini belirterek, Cumhurbaşkanı kararıyla fındık işçi yevmiyeleri brüt asgari ücretin 30'a bölümü olacak. Bu da yaklaşık olarak günlük 216 liraya denk geliyor. Bunun için tekrar bir komisyon toplanmasına gerek yok. Bu kanunla belirlenmiş bir durum dedi. Üreticilere de seslenen Ziraat Odası Başkanı Öztürk, üreticimiz imece usulü ile kendi fındığını kendisi toplasın. Bu sayede maliyetleri bir nebze aşağıya çekmiş olurlar. Çünkü fındık toplamak için Düzce'ye gelecek olan dayı başları bizleri arayarak yol maliyetleri nedeniyle günlük yevmiye ücretlerini belirlenen fiyatın çok üzerinde istiyorlar. Biz de bunu kabul etmiyoruz. Kanunla belirlenen ücretin dışına çıkamayız. Tekrar ifade etmek istiyorum ki üreticilerimiz kendi fındıklarını kendileri toplasınlar ifadelerini kullandı.